İngilizlere demiştir ki, bak bu kaynaklarda geçen, yalan konuşmuyoruz.
Diyarbakır konuş.
Demiştir ki İngiltere, ben sizin valiniz olmaya hazırım. Yani bunların uşak olduğu kayıtlarda geçer. The British Agent Mustafa Kamal. Aslında Mustafa ismini istememiş. İsmi Kamal'dır, Kemal da değil. Şimon Zivi ilkokulunda okumuş. Yahudi olmayan o okulda okuyamaz. Gidin bir araştırın. Osmanlı'nın sorup da Kemalizmin cevaplayamadığı elli soru. Gidin YouTube'da kaynakları da okuyun bakalım. Bugün Kemalizm, FETÖ'izm, Apoizmin amacı Kürt hakkı, Türk hakkı, Arap hakkı değil, değil. Sizi ebedi cehenneme götürüyorlar. Vallahi billah tellah. Üçü de uşak olduğu açıktırlar. Sizin hem dünyanızı karartıyorlar, hem ebedi hayatınızı. Apoizm Kürt'ün gözyaşına bakmaz. Diyecek, kıyamet günde ayettir. yirmi otuz tane ayet var. Seroklarına, önderlerine diyeceklerdir ki, niçin bizi kandırdınız dünyadayken, bizi azdırdınız. O seroka diyecek, siz aptal mıydınız? Sizde akıl yok muydu? Biz sizi çıkarımıza kullandık. Niye gönderilen elçiye uymadınız? Diyecekler Allah'ım, peşinden giden insanlar. Getirin o seroklarımızı ayağımızın dibinde ezelim, onları boğalım. Öbür tarafta çekişecekler. Birbirlerine lanet getirecekler. Siz yok mu diyenler varsa Allah diyor ki bekleyin, biz de öbür tarafı beklemekteyiz. Bu dünya bir imtihan dünyası. Her şey aşikar yüzde yüz olsa imtihan denen bir şey olmaz. Allah dilese gökten ne yazar? La ilahe illallah Muhammed Resulullah yazar. Herkes görür, herkes inanır. İmtihan denen bir şey kalmaz. Bazı şeyler var, kapı kapatılacak, kapıyı açık bırakılacak. Tam açarsan, kopya verirse hoca sınavdayken kitabı aç, soruyu cevapla. Bu aptallıktır, imtihan olmaz ki. İmtihan, bazı şeyler kapı kapanır, ardalanır yani. Gözükmez. Sen bu aklı kullanarak yol yordam belirleyeceksin gene. Bak Yüce Allah ayette ne diyor? Kim sakınırsa biz ona hakla batılı öğretecek bir yol göstereceğiz. Furkan yani. İndireceğiz ona. Yani önce Müslüman olacağız. Çünkü emniyet kemerinizi bağlamadan mümin olursanız, iman ederseniz hepsi boşa gider. Temel bozuk olursa üst yapı da bozuk olur. Emniyet kemerimizi bağlayacağız. Önce kainatın patronunun olmazsa olmaz ilahlığına, Rablığına göndermiş olduğu serokluğun otoritesini kabul edeceğiz Hazreti Muhammed'in. Vefat etmiş etse bile Kur'an korunduğu için serok severliği devam eder. Siz Hazreti Muhammed'e verilen serokluğu Kemo'ya, FETÖ'ye, Apo'ya verirseniz kutsiyetlik verirsiniz. Allah'ın olmazsa olmazına karışırsanız, işinize burun, burnunuzu sokarsınız, ilah durumuna düşersiniz.
Maşallah.
İşte tek ilah Allah, Nebi ve Resul, bak Nebi haberci. Siz haberi kimden alıyorsunuz? Hayat haberini Kemo'dan, FETÖ'den, Apo'dan alıyorsanız sizin peygamberiniz, serok severinizdir. Hazreti Muhammed o Allah'ın temsilcisi, elçisidir. Allah Kur'an'da diyor ki ona isyan, bana isyan, ona itaat, bana itaat. Ona tabi olan bana uymuş gibi olur. Ben onu seçtim.
Ben olmazsa olmaz kriterleri ona çizdim. O size bu dini anlattı. Hazreti Muhammed kıyamet günü gelip Allah'a ne diyecek? Furkan otuzuncu ayet. Ve kâler Resulü ya Rabbi. O elçi serok sever gelip kıyamet günü Allah'ın huzuruna diyecek ki inne gerçekten kavm ittehazu haza Kur'ana mehcura. Ya Rabbim, Allah'a rapor sunacak, rapor. Ümmetin raporunu Allah'a dosya haline sunacak. Allah'ım sen bu Kur'an'ı getirdin. Bunlar yüz çevirdiler. Bunlar beni serok sever edinmediler. Her bir tanesi bir ilah edindi. Ben bunlardan davacıyım diyecek Allah'a. Hem şikayetçi olacak hem şefaatçi. Tabi Allah'a ortak koşan, özellikle günümüzün koşullarında Kemalist, FETÖ'ist, Apoistler o Müslümanlara bakıp çıldıracaklar. Allah'ım diyecekler, ayette geçer. Biz şirk koş, koşanlardan değildik. O müşrikler yalan konuşacaklar. Çünkü niye? Müslümanlara verilen o nimeti görünce kıskanacaklar. İmrenecekler. Allah diyecek, ellerine diyecek konuş bakalım, yalanını çıkar. El konuşacak, insan diyecek, ey elim sana ne oluyor? El diyecek ki, aciz insan, nankör insan, beni Allah yarattı, ben onun kuluyum, onu ilah kabul ettim. Sen beni yaratmadın ki, ben senin dünyadayken bile senden habersiz çalışırdım. Benim vücut organlarım, organlar diyecek ki ey insan, ben senden habersiz yüzde elli dinlendim. Ben beni yaratanı kulak veririm. Seni hiç, sana hiç kulak bile vermem. İçimizdeki ruh bile bize ait değildir. Allah'ın ayetidir. Bakın Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed'e kadar, kıyamete kadar bu kadar insan gelmiş gitmiş. İçimizdeki ruhu bile algılayamıyoruz, anlayamıyoruz. Aciziz. Teslim olun Allah'a. Teslim olmak onu tek ilah ve Rab kabul etmekten geçer. Gönderilen elçi de Nebi ve Resul, haberci, peygamber Farsça bir kelimedir. Peyam, peygam, haber, peygamber, peygamber, haberci, Nebi'yi karşılar. Nebi Arapça haberdir. Nebi haber alan, haber getiren. Resul elçi haberi duyuran. Ne olur? Önder, serok, sever olur. E, toplumun reisi. Ama Hazreti Muhammed'in serokluğu farklı bir serokluktur. Hem peygamberlerin Nebi ve Resul serokudur. Hem cinlerin, hem en büyük meleklerden bile üstündür. İnsanların da serokudur. Çünkü Kur'an onun mucizesi. Hiçbir insana, hiçbir Nebi ve Resul'e Kur'an gibi mucize verilmemiş. Bir örnek vereceğim size. Yüce Allah Kur'an'da ne diyor? Biz Musa'ya dokuz büyük ayet verdik. Ayet, ayet. Yani mucize. Peygamberlerin serok severliğin alameti, işanı, patenti. O, o anda kaldı bitti. Sonra Hazreti Muhammed bütün peygamberlerin ortak mesajını kendine peygamberlik, serok severlik olarak, bu büyük bir şereftir. Bak her peygamberin mucizesi belli bir dönem içindir. Hazreti Muhammed'in kıyamete kadar bütün peygamberlerin de önderidir. Bakın bütün kitaplarda, Tevrat'ta Hazreti Muhammed'in ismi ne olarak geçer? Mühemmed. İbranice Muhammed demektir.
Tevrat'ta Ahyet geçer. İncil'de Ahmet, Kur'an'da Saf altıda İncil'de Ahmet geçtiği zikrediliyor. Şuayb Aleyhisselam'ın sayfasında Müşeffef Muhammed, İncil'de Faraklit veya Paraklit, Arapçası Muaz, Türkçesi teselli edici. Zerdüşt'ün kitabında bile Hazreti Muhammed'den bahseder. E bugün Apoizm diyor ki Zerdüşt, biz mecusiyiz, biz sosyalistiz, Zerdüşt bizi kurtaracak. Zerdüşt kalksa senin on kilometre senin peşine verir. Ve Zerdüşt diyecek ki benim selokum bile Hazreti Muhammed'dir. Ulan bütün peygamberler onun yanında şey yok. Kıyamet günü hiçbir peygamber Allah'ın huzuruna çıkmaya cesaret edemiyor. Zerdüşt diyecek ben bile cesaret edemiyorum. Sen benim serokuma, büyük ustama, Hazreti Muhammed'e nasıl Arap uşağı dersin? Bir laf atarsınız, Arap Muhammed dersin. Yok onun peygamberliği çelişkilidir. O geleneğe göre peygamber olmuş dersin. Apoizm söylüyor bunları. Hakarete de ediyor. Hatta Apoizm diyor ki Musevilik ve yani Yahudilik ve Hristiyanlık İslam'dan üstünmüş. Bela gafil. Modern Avrupa şu anki Tevrat, Zebur, İncil'de yetmiş iki bin tane gramer hatası gördü. Kur'an korunan tek kitaptır. O yüzden Avrupa Müslümanlaşıyor. Aydınları, bilim adamları. Bizim buradaki insanlar para için Hristiyan oluyorlar. Satıyorlar ruhlarını, akıllarını kira veriyorlar. Ruhlarını işgale uğratıyorlar. Kur'an değişmemiş, korunan tek kitaptır. İki tane bilimsel örnek vereceğim. İki üç tane yeter. Çünkü anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna arz. Bugün apoizm tam bir emperyalizm uşağıdır. yirmi iki de yirmi sekiz tane ülkeye vallah billah tillah uşaqlık yapıyor. Kürtleri de cehenneme götürüyor. Ne namus bıraktı ne din bıraktı. Hazreti Muhammed tüm insanlığın serok serveridir. Ak renkli zenginliktir. Bakın bir iki Kur'an mucizesi söyleyeceğim. Tarihte var. Yüce kitabımız Kur'an ne diyor? Kasas. Kasas Arapça kıssanın çoğuludur. Peygambere kıssası demek yani. otuz sekizinci ayetinde Firavun Haman'a dedi ki Haman yani onun ustası, duvar ustası, taşeronu, ya Haman bir kule yap, Musa'nın ilahını göreyim. Ben Musa'yı yalancılardan görüyorum dedi Firavun. Yüce kitabımız Kur'an'da geçen Haman Hazreti Musa ve Firavun döneminde yaşamış. Bütününe baktığın zaman değişmiş Tevrat'ta ne diyor? Haman bir Babil hükümdarıydı.
Hazreti Musa ve Firavun'dan on bir asır sonra yaşamış. Değiştirmiş Tevrat öyle söylüyor. Neyse Avrupa elini yoğuşluyor. Diyor Kur'an'da bir kusur gördük, Kur'an'da bir kusur gördük diye e, peşin hükümlü oluyorlar. Sonra Mısır'da bin yedi yüz doksan dokuza kadar Mısır yazısı okunamıyordu. Yer altından Hazreti Musa Firavun dönemine ait kitabeler buldular. Avrupa dedi ki Tevrat değişmiş, Kur'an korunuyor. Bugün onlar bile Kur'an'ın korunduğunu, değişmediğini ispatlamış. Bizden daha çok okuyorlar. bin dokuz yüz altmış yılında Almanya'nın başkenti Berlin'de bütün filolog ve arkeologlar Hazreti Muhammed şey Hazreti Muhammed dönemindeki Kur'an bugünkü Kur'an aynı Kur'an'dır, korunuyor. altı bin iki yüz otuz altı ayetiyle birlikte korunuyor. Oryantalistler, müsteşrikler, din düşmanları bile itiraf ediyorlar. Bunlar bin iki yüz